Selamlar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Uncharted serisinin 4. oyunuyla şu an başlıyoruz. PlayStation 5'te oynuyoruz. Hadi bakalım, oyuna geçelim. Hadi bakalım. Eski günlere tekrar geri döndük.
Tutun!
Tutun, tutun! Nathan, tutunu ver.
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Kalk o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Hadi koçum benim. Nate.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Başarırsın sen bu işi. Biraderine çok güvenme yalnız.
Ha siktir. Geliyorlar.
Kendisi yalancının önüne gideni.
Topları daha küçült.
Ben sana söyleyeyim.
Çarp şunlara. Kaldı. Hey göç herifler. Patronunuza söyleyin kendi hazinesini bulsun.
İnanma yani ona sen çok. Hadi bakalım. Devam. Abi sık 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 kafalarına sık.
Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Vur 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 vur.
İyi hakladı.
Güzel. Bunu da aklayalım. O da paket.
Hadi yürü bakalım.
Ah, büyük gemi, büyük gemi.
Oğlum. Oha çüş.
Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar.
Oğlum çarpışan oto gibiler anasını satayım.
Adaya doğru devam et.
Bu ne lan?
Önüne geçmelerine izin verme.
Nükleer ataydınız nükleer. Az geldi bu.
Siktir.
Heh, paketlendik. Çık yukarı yukarı, eyvallah, hoş gelmişsin. Çabuk çabuk, tekne nerede? Yüz ulan. Ay. Ah, kaptırıyorduk götü. Yukarı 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 çabuk.
Nathan!
Oğlum az önce sen burada yoktun.
Hey!
Ne ara geldin?
İyiyim. İyiyim.
Siktir lan, motor gitmiş.
Ne?
Ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Hepsini indirin. Hadi.
Allah insana başka dert vermesin abi. Böyle kardeşin olacağına.
Uçur şunları havaya.
Lan.
Bomba atar. Bitir işini.
Tahtada keklik bunlar. Ha siktir.
<laughs> Al sana karma.
Küfür etme lan.
Siyah. Neler var?
Hadi lan çabuk tamir et. Senin tamir edeceğin tekneye.
Sen motor nasıl?
İlerleme var.
Kaçtı.
Hadi.
Yani hep bana sıkıyorlar. Sam'e hiç sıkmıyorlar.
İşte, işte oldu.
Çalışıyor mu?
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Evet, hadi gidelim artık.
Oğlum bas, vuruyorlar.
Sonunda adaya sür. Hey, kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum. Siktir. Kurtul şunlardan.
O kadar o kadar, başka yok.
Elimden geleni yapıyorum.
Devam et.
Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
Sağda var. Dikkat dikkat.
Siktir.
Nathan!
Ağzımıza etti ya.
Nathan.
Ha? Velet olduk şu an. Velet Nate.
Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum, niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Ulan herkes bu çocuğu suçlu ya.
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi mesele?
Neydi o halde?
Neydi?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Günah çıkartırken mi?
Ne yaparsam yapayım, kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Evet, çok üzücü. Kapıyı bu kadar sert kapamasa iyiydi be. Çocuk sonuçta bu yani. Aha geldi bizimki.
Sam.
Ha bu Sam var ya, bu Sam. Az göt değil ya. Sen bekle, geliyorum.
Gördüm seni.
Sen bekle.
Çevresinden yukarıya. Ay.
Oy.
Ah, çok kaygan.
Hadi bakalım. Sam geliyorum, bekle.
Takla atalım. Aha içeri. Buradan gitsek ne oluyor? Oradan da aynı yere çıkıyoruz.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
Yürüsene oğlum. Çaktırma birader.
Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Arkamdan dedikodu yapıyorlar.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Catherine.
İyi geceler. Şimdi buradan bir çıkalım hadi. Rahibe Teresa. Neredesin lan? Nerede bu kadın? Kadın nerede? Aa buradaymış. Oh içecek şimdi bak orada. Bak bak bak. Bak. Çiçeğin kökünden sigara aldı bak. Oh veriyor tütünü. Ver coşkuyu. Hadi.
Rahibe Catherine.
Yakalanıyordu bak.
Ah Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısın?
Açarım açarım.
Geliyorum peder.
Peder teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Hadi.
Geliyorum geliyorum bekle. Şimdi 1, 2, 3. Hemen geldik. Buradan nereye? Ha, maymun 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 style.
Çok az kaldı.
Tamam geliyorum. Dur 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 dur. Oğlum dur dur dur. Devrilme lan.
Sam?
Sam? O kim lan? Aa, çanta.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin.
Şakacı Sam.
Tamam.
Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Sam çok şakacı arkadaşlar.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Dayak yemiş.
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap.
O yüzden zaten atıldı. Bak güzel söz.
Aa,
Yaptığımı değil dediğimi yap.
hasta olacaksın.
Güzel.
Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Hangisi? Ne yapıyor?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktın?
Ama bu bir istisna.
O adam, çocuk gitti.
Çok güzel atlayış.
Ben nasıl geleceğim?
Hadi, hadi bana elini ver. Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Emre baştan söyleyecektim bunları. Kayıt alıyorum biliyorsun.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım. Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Suçluluk hissetmek istemiyorum. Bu tarafa.
Maymundan 5 dakika önce doğmuşlar bunlara.
Evet, gitgide yaklaşıyoruz. Kolay oldu.
Arkadaşlar bu oyun biliyorsunuz PlayStation 5'e güncellendikten sonra bilgisayara da güncellendi. Yeni çıkış yaptı ama bilgisayarda çeşitli sorunlar var.
Açık bırakmamışsın.
Ben denedim. PlayStation 5'te çok daha böyle benim hoşuma giden bir performansı var oyun.
Açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yani bilgisayarda bana tat vermedi.
Yukarı yol mu?
Bir garip geldi. Ya da belki de mouse'la oynadığım için olabilir.
Sen peşimden gel.
Alışkan değiliz çünkü.
Şimdi seyret.
Alışkın değiliz. Yani onunla da alakası olabilir tabii.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Ama ne bileyim, PlayStation'da daha bir oynanabilir gibi geliyor bana.
Bunu daha önce yaptın mı?
Bir iki defa. İşte hadi.
İpi yolla birader, ben de çıkacağım.
Sıra sende.
Ver. Maymungillerden Nathan ve Sam. Çıksana birader. Oğlum çıksana.
Çıkamadı. Demir var diye çıkamadık.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
Adam her yerden atlıyor, orada demirden çıkamıyor.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Hadi abicim hadi yolunu göster. Bırak karı kız işlerini. Vermiyor aga, vermiyor. Kız vermemiş, ondan canı sıkkın.
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Cesaret yoksa...
Oh!
Ay! Oğlum atlayacağım sandım ya la.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Atlıyordum zaten, durdurdunuz beni. Baştan bir daha gideceğiz. Cesaret yoksa zafer de yok.
Ha!
Atladım.
Ah! Oh! Oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet.
İşte bu.
Hiç yokmuş.
Yanımdan uzaklaşma.
Nathan ve çocukluğu. O ne la orada? Geliyorum abi. Abi. Abim beni bekle abim. Canım abim benim.
Havalı ama ha?
Evet. Ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Oluyorduk vallahi. İner misin kardeş?
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
Allah! Nerede atlayış?
Tamam.
Ha işte direğe atlayacağız.
Tam ortasından.
Dur.
Yavaşça ve dikkatlice.
Yavaş ve dikkatli.
Yavaş ve dikkat alırız. Kardeş atlasana.
Ah!
Sıra bende.
Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı.
Günah mıydı? Niye günah olsun oğlum? Demire tutunduk. Kaldım ben burada. <laughs>
Bak ne güzel gidiyorsun.
Ya yürü git. Bu ne? Oha.
Hazır mısın Tarzan?
Harbi Tarzan. Ver. Ver ver.
Evet.
İlk ben gideceğim, ver.
Buyur öyleyse.
Allah! Allah! Gittim. Şimdi karşıya gideceğiz. Gelsene birader. Gelemedi herif. Aa kaldı, ölüyor. Lan! Ben böyle gidiyorum. Bir daha gidiyorum. Ölmezsem gittim. O buradan gidemiyorum ben. O gitti, ben gidemedim. Ben niye gidemiyorum lan? Benim başım kel mi?
Güzel manzara ha?
Evet.
Bakayım.
Fena değil.
Allah! Anasın! Lan!
Aman tanrım Nathan!
<laughs> Atlayamadım ya lan. Ayağım kaydı ayağım. Sıkıntı yok. Devam.
Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim. Burada bekle ve beni izle.
Maymunlar alemi. Ben küçük maymun.
Sıra sende.
<laughs> Öteki büyük maymun.
Pekala. Yapabilirsin. Yapabilirsin Nate.
Tamam başla hadi.
Allah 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 Allah.
Lanet olsun!
Küfür etme lan.
Hadi.
Bela okuma. Gerçi lanet okudu ama olsun. O da olur. Oh. Oh. Oh bir soluklanayım oh.
Evet. Başardın tabii.
Soluklandım.
Hadi beni takip et.
Bu seri. Şimdi ne yapacağız?
Bak ne diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bunu sen de ne istersen.
Deneyim ver. Ver.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Evet gerçekten.
Aha abi gibi abi ya.
Ben peşinden geleceğim.
Vallahi başımızı belaya sokuyor sürekli. Aa <laughs> ilk atışta soktum ya lan.
Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım.
Gidiyorum ben. Ananı!
Hayır.
Lan ne oğlum niye öldün lan? 3 metre bile yok orası. 1 metreden düştü öldü çocuk.
Aferin sana Nathan.
Allah!
Tamamdır.
Ana bu benden daha çabuk geldi.
Şimdi de aşağı.
İşte bu.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Dışarıdayız.
Ah, pekala.
Dışarıdayız.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, 250 cc'lik mi aldın?
<laughs> 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana.
İnanmıyorsun.
Ne?
Sen bunu bir yerden arakladın.
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Hacı.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun?
İşi düştü. Çok işi düştü. Pezevengin işi düştü bize.
Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Ha. Ne kadarlığına?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla.
Adamlar yapmış.
Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı?
Biz bu seriye devam edeceğiz arkadaşlar.
Yani beni ekiyorsun.
Yani bu seriyi günde 1-2
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi.
videoyla bunu bitirelim.
Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı?
Vay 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 vay.
Nathan, bana güvenmelisin.
Nathan, bu çocuğa güven.
Bu hiç adil değil.
Bence de değil.
Hey, hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
Oyunun adı Uncharted 4 sevgili dostlar.
Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum.
Fenerbahçe Rens'le 3-3 berabere kaldı. Sürpriz bu.
Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Ha, değilmiş.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız.
Motordan çok anlamam.
Hazır mısın?
Yani arkadaşlar nasıl motor?
Hazırım.
Yorumlara yazın. Aha! Ne oldu lan? Büyüdüm. Ulan yumruk yedim bir de.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
Ne diyor lan bu?
<laughs>
Bundan daha iyisini yapmalısın ahbap.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
Gel ağzını burnunu değiştireceğim ya. Kulaklarını ağzına vereceğim, ver. Gel. Gel. Kulaklarını ağzını yer değiştireceğim senin. Gel buraya.
Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
Adam yumruk atıyor, adam gülüyor. Gel buraya gel. Gel tipine bak tipe. Allah senin.
A ver cómo te sales de esta, cara. Tú lo empezaste, pero... ¿Qué tal esto?
La oğlum.
¡Agárrenmelo!
Bıraksana. İt oğlu it.
Peki bu nasıl ama? ¡Lucha como un hombre!
Adaletli olun biraz. Adil olun.
Bunu sen istedin. ¡Toma esto, pendejo! Tú lo...
Puedes hacerlo.
Esto es por meterte con nosotros.
At bir kafa. İşte bu be. Senin burnunu... Neyse bir şey söyleyecektim hadi vazgeçtim.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
Anca konuş. Hadi Nate.
Hadi amigo.
Oğlum gebereceğiz ya la.
Te voy a matar, come mierda.
Al. Al. Bir kafa.
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Kafa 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 geliyor kafa.
¡Ya basta!
Lan.
Aa, tam vuruyordum, bir elimi tuttu.
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Öpüşüyorduk.
Voy a matar, gringo come mierda.
Hey bana bak ufaklık.
Oğlum Türkçe konuş, anlamıyorum.
Büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria.
Solitaria mı? Öyle bir oyun vardı eskiden.
Estás esperando aquí, ¿eh?
Soliterdi o. Solitario muydu? Soliterdi galiba. Ben yanlış mı hatırlıyorum arkadaşlar? Soliter diye bir oyun vardı galiba ya. Bombaları mı şey yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk.
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Aha. <laughs> Tuvalet nerede, içindesin?
Çıkarırım.
Sifonu da çek bari pezevenk.
Gracias.
Vallahi kart oyunu da olabilir Soliter. Doğru. Ne olduğunu ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey oyun vardı ama. Ulan Soliter'den nerelere geldi ha oyun dünyası.
Kalk hadi.
YouTube'daki arkadaşlar. Bu arada beğen tuşuna basarsanız ve takip ederseniz sevinirim.
Çok da güzel bir rüya görüyorum ha. Hey, hey. Tamam, sakin ol.
Bu videoyu ne zaman izliyorsanız tabi.
Tamam, sakin ol.
Cehennem.
Culpa, pendejo.
Vallahi cehennem midir değil midir bilmiyorum ama çok berbat bir ortam olduğu kesin.
Duş alma şansım var mı? Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Hey sersem.
Dayı ben geri gitsem gidemiyormuşum.
Yukarı çık hadi. Yanımda bir mahkum
<laughs>
Dejaron a Molina tranquilo una semana y luego lo entregaron.
var. Hadi kapıyı aç.
Kart oyunu aynen. Soliter kart oyunuydu doğru.
Tipo generoso.
Bir geri gitmeyi denedim ama olmadı be.
Hey, seni görmek güzel.
Merhaba baba, ne haber? Hiç yüz vermiyor pezevenk.
Uf, aydınlık. Ha, ve nemli de.
Panama'ya hoş geldin.
¡Hey, gringo! Vi lo que hiciste a Gustavo.
Ana!
Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré cuando regreses.
¡Hey, Vargas! Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él.
Çekil.
Tuşa basınca eli açılıyor lan.
Yürü. Çekilin sersemler.
Ey, ey, tranquilízate.
Hayranların var gibi görünüyor.
Evet, bana bayılıyorlar.
Abi niye yavaş çekime geçtik biz? Oğlum koşsana. Abi burası oyunun başı arkadaşlar ve en sevdiğim bölümlerden biri açık konuşmak gerekirse.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz.
Ne diyor lan?
Diviértete.
Ha, ben de biraz İspanyolca konuşurum. <laughs> Bekle, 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 ne dedin?
Çok yakında öğreneceksin.
Te lo advertí.
Abi bu kadar gizem fazla.
Yoksa Job'la ilgili bir sıkıntı mı?
Hayır.
Bana sokmayacaksın değil mi onu?
Çekil. Bunu ben hallederim.
Vurma. Lan oğlum adama ne vurdun? Lan. Oğlum bak ağzını bunu gidemiyorum o tarafa.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün.
Por favor.
Hayır hayır. Oradan değil.
Yol bitti.
Aa, pekala.
Aklıma kötü şeyler geliyor şu an.
Önden buyur.
Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Sola dön.
Sola. Sol, sağ.
Tamam, dönüyorum.
Buradan nereye? Sağ mı sol mu? Sol.
Buradan.
Değil. Sağ.
Buradan mı?
İşte geldik.
Heh.
Pekala.
Çok güzel bu bölüm ya.
Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Hadi ama Vargas. Anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si.
Si.
Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da.
Lan bu sıfata güvenilir mi ya? Tipe bak.
Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında.
Adam tipik dolandırıcı pezevenk.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydi.
Bak kıvırtıyor bir de.
Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Gunsway.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Hı. İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Vay.
Ne? Ne istiyorsun?
Ne?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Al sana zenginlik.
O bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum.
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. 300 yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Rafe ile konuşursun.
Oğlum daha bulmadık.
Aç şunu artık.
Aç gözlü. Aç gözlü insanın sonu iyi olmaz.
Mektup.
Ver.
Por favor.
Por favor ver.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Sana ne?
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Boynunu kırma yeter.
Evet. Amacım o zaten. Hey, istediğimi getirdin mi?
Evet, oraya sakladım. Tezgahın altında, kutuların orada duruyor.
Çok hareketli, çok. Lan! Dur dur, şunun içine ineceğim, bekle. Bir şey var mı burada? Kesin bir şey var. Yok. Burada bir şey var.
Bingo. Şimdi iş başındayız.
Bunu alalım.
Tamam, bu işimi görür gibi.
Bunu oraya çıkmak için kullanalım. Ben gitmeyeceğimiz kesin.
İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım?
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu ilk bölümdü. İkinci bölüm yarın gelecek. Beğenmeyi unutmayalım. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.